Başladı.
Üstad Hazretleri'nin Isparta'da ilk Risale-i Nur'u neşreden Atıf kardeşimizle yanında bir kişi geldiler. İlk Risale-i Nur'u üniversite namına Üstad onlara vermişti neşriyatın hakkını. Yani neşredin demişti. O zaman hükümet izin verdiği için neşrine. Ustad'a geldiler. Ustadımız dediler, biz dediler sizden bir ricamız var dediler. Bize Allah razı olsun bu Risale-i Nur'un üniversite gençliği olarak neşrine izin verdiğiniz, biz neşrediyoruz. Başladık. Biz yalnız sizden bir istirhamımız var. Zaten nedir dedi Üstadımız Hazretleri. Şöyle dediler, biz şimdiki nesil bazı kelimeleri anlamıyoruz. Onun için dediler, eğer izin verirseniz her sayfanın altına lügat yazalım dediler. O sayfanın lügatını yazalım dedi. Üstadımız da dedi ki, tamam dedi yani. Tamam deyince yani dediğiniz tamam, dediğiniz doğru olabilir ama fakat Risale-i Nur dedi. Risale-i Nur dedi, yüksek marifetullah dersi veriyor. Velayet Kübra dersi veriyor. Mesela dedi şimdi elini böyle yaptı. Sayfanın dedi aynı elini böyle yaptı. Sayfa yani yaptı. Sayfanın herhangi bir satırındaki dedi kelimenin dedi manasını aşağıdaki yazılan lügata bakmakla dedi. Bakmakla dedi. Burada bütün okuduğu manayı dağıtır. İstifadesi, feyzi azalır dedi. Ustad onun için izin vermiyorum. Onu kabul etmiyorum dedi. Hazretleri. Bunlar işte başka artık ısrar etmediler, yapmadılar. Yalnız Ustad zaten ben orada değil, yüksek marifetullah dersi veriyor, şu. O mesela ne dediği sorulabilir yani. O akla gelebilir. Şu Risale-i Nur'da şöyle bir mevzu var. Risale-i Nur'un mektubatta, oradan okuyayım aynen da. Bak. Demek Kur'an'dan gelen o sözler ve o nurlar yalnız akli mesail ilmiye değil, belki kalbi, ruhi, hali mesail imaniyedir. Pek yüksek kıymetler marif ilahi hükmündedirler. Dördüncü nokta, sahabelerden tebe tabi'in ve tebe tabi'in, tebe tabi'inden en yüksek mertebeli velayet kübra sahibi olan zatlar nefsi Kur'an'dan bütün latifelerin hisselerini aldıklarından Kur'an'dan, Kur'an onlar için hakiki ve kafi bir hüsn olduğundan gösteriyor ki her vakit her Kur'an hakim hakikatleri ifade ettiği gibi velayet kübra feyizlerini dahi ehil olanlar ifade ediyor, feyzini veriyor. İki türlü zaten hakikate geçmek iki yol var diyor. Birincisi tarikat berzahına girip seyri sülûk ile hakikate geçmektir. Yani tarikat meratip ederek hakikate geçmektir tarikat yolu. İkincisi de doğrudan doğruya. Tarikat berzahına girmeden, uğramadan lütfu ilahi ile hakikate geçmektir ki sahabeye ve tabiine has yüksek kısa tarik şudur. Demek Hakikati Kur'an'dan tereşşüh eden nurlar, onlara o nuru tercüme eden sözler o hastaya malik olabilir, maliktirler. Bunu için okudum şu bakımdan. Şimdi Velayet Kübra dersi. Velayet Kübra ancak üç türlü velayet var. Velayeti Suğra, Vusta ve Velayet Kübra. Tarikat yoluyla ancak Velayet Suğra ve Vusta yoluyla alınıyor. Velayet Kübra da veraset yoluyla. Yani Kur'an'dan gelen nurlarla Resulullah'ın vermiş dersi oluyor. Onun için Üstadım orada demiş ve dedi ya Risale-i Nur Velayet Kübra dersi veriyor. Yüksek Marifetullah dersi veriyor dedi. Risale-i Nur eserleri mesela 20 seneye mukabil elde edilen iman hakikatlarını 20 hafta, 20 saat, 20 dakika devletten Kur'an nurlarıdır diyor. Şimdi bu zaman bu Risale-i Nur böyle ustadın kelimeleri aynen olmazsa, tarif edilirse, suikast yapılırsa o zaman bu sır da bir ortadan kalkıyor, kalkar. Çünkü Üstad Hazretleri, sonra Üstadımız Hazretleri bu Risale, yani Velayet Kübra dersi o oluyor yani. Onun için Risale'de bu sır var. Onun için bak izin vermiyor. Hatta anlamazsa tekrar okuyan yine anlarsın diyordu. Hatta çok yere onun devamında, onun devamı var yine. Dedi mesela biz Kastamonu dergisindeki mektup anlatıyor. İşte %50-60, %50-60 yer yani mevzuda kelimelerin içinde var ama akabinde manası var. Okuyan dikkat edenler bunu fark ederler. %50-60 kelimenin manası var. Yani ona. Olmasa da olmayanlar da o cümlenin gelişinden insan onun manasını anlıyor. Bu bakımdan da izin vermedi ve buna yapmadılar. Basmadılar şeye. İşte öyle kitabın.